Yine
Sera Hanım. Ne yapıyorsunuz babayla anneciğim? Ha?
bunu yapıyor ama eli gerçekten yanıyor.
Eli yanıyor mu gerçekten?
Baba.
Ne?
Ne yapıyor babam? Bunun adı ne?
Az bana yersin.
Anneciğim bu tatlının adı ne?
Ay, yaptığım tatlının adını söylemiştim ya sana.
Neymiş bunun adı? Bana da söyler misin?
Güllaç.
Ne?
Güllaç.
Güller.
Güllaç mı? Hmm, nasıl yapıyorsunuz? Anlatır mısın?
Böyle ikiye kadar.
Böyle yapıyor baban. İçine malzeme koyup orana mı koyacak? Nasıl? Hazırlamışsınız her şeyi.
İşte e, babam bana büyüyünce saat alacak okula giderken.
Anlat bakalım nasıl hazırladın? Hı. Evet.
Büyüyünce. Hem de tablet kılıfı var.
Oo, hem saat hem tablet alacak baban sana okula gidince. Ama ben sana şimdi onu sormadım. Bu yaptığınız tatlıyı anlatır mısın bana dedim. Nasıl hazırladınız?
E, kaza yapıyorum kaza.
Tatlıyı anlat bakalım nasıl.
Nasıl bir kaza?
Açacağım şurada sivrilsene.
Anne Sera bir ceviz atsın şuna bakalım ver.
At bakalım anneciğim hadi.
Anne.
At babacığım. Evet öyle. Evet. Bir daha. At babacığım.
Ama etrafa yay anneciğim.
Et. Boşluklara boşluklara dökelim babacığım. Dök bakalım. Evet. Evet aşkım. Evet prenses, at bakalım.
Anne sen suya koydun mu?
Ama oraya koyarsan sen yetişemezsin.
Bak şöyle bir dakika göstereyim mi?
Bir kere baban göstermek istiyor.
Bak şöyle bak. Şöyle çokça alacağız. Bak şöyle. Tamam mı? Şöyle alacaksın, çokça atacaksın. At bakalım.
Tamam.
Hadi yap bakalım. Ama dikkat edelim dökülmesin.
Evet. Evet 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 tamam. Şimdilik bu kadarlık yeterli. Birazdan bir daha yapacağız.
Teşekkürler. Koy bakalım onu şuraya.
Koy bakalım onu kenara.
Ay şunu biraz ittirsene.
Bunu ittiremeyiz babacığım. Bu büyük bir şey ya.
Şey yapma baba.
Sıcak anneciğim.
Sıcak babacığım.
Anlat hadi sen nasıl hazırladınız malzemeleri?
Evet. Şöyle ezdik ezdik. Çok korkmadım. Birazcık kıvamı şöyle kapattım. Hiç korkmadım.
Hiç korkmadım makine çalışınca. Cevizleri ezmek için mi?
Evet.
Robottan bahsediyorsun.
Yavaş. Ben de tadına bakmış. Ya baba.
Hayır hayır vereceğim, dur. Şunu atacağım, ondan sonra sen bir daha atacaksın. Bir dakika.
Bakayım tadına.
Bak bakalım tadına.
Tadına bakabilirsin. Evet, yedirmiştim ben sana demin bunu.
Güzel.
Güzel mi?
Sen de. Ye.
Hmm.
Çok güzel.
Sen ye anneciğim. Arkadaşlarına bir şey demek ister misin? Onlar da babalarıyla anneleriyle denesinler mi?
Arkadaş. Evet.
Anne ne olur, dede olur. Değil mi? Babaanne olur.
Evet, babaannem de hep biz hocam babaannem de akşam çok yapacağız.
Hı. Ha, Özlem babaannesinde yatmak istiyor Sera ya.
Hem de arkadaşım geldi. Hem de Ayya
Hangi arkadaşın gelecek? Ha, Aliye. Ama Aliye dün akşam gelmişti oraya.
ya
Ama benim ocağımı da çok batırıyorsunuz. Hep süt oluyor. Sileceksiniz artık.
ay tamam.
Ay deme. Silmen lazım. Bana yardım etmen lazım.
Tamam. Karnını göstereyim.
Karnım neden göstereceğim?
Çünkü annem karnı cevizi gibi olmuş.
<laughs> Evet, annesinin karnı şimdi ceviz gibi olmuş diyor Aslan'ın dikişleri.
Ceviz gibi. Gıdı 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 gıdı.
Anneciğim ama hayır. Karnım acıyor ya şimdi.
Şöyle seveceğim.
Aha, evet, sadece elli hafiften. Acısı geçince dokunursun. Sen babana yardım etmeye devam et.
Hadi biraz daha şeker at bakalım. Ama ceviz at bakalım hadi.
Hadi.
Ben anne.
Hadi bakalım. Bunun üzerine de çilek alın isterseniz Carrefour'dan.
Evet babacığım.
Evet, çok pasta yapacağız gibi.
Evet, pasta gibi mi?
Tamam. Güzel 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 yap babacığım.
Hadi yap bakalım.
Yap aşkım sen. İyi babacığım.
Kendin de yiyeceksin.
Şu önüne şuraya yap.
Çok güzel.
Çok güzel.
Tamam şuraya yap bakalım.
İki yesin, bir atsın.
Annem.
Tamam artık. Hadi ben gidiyorum.
Bir de şuraya at. Bir de şuraya at, ondan sonra gitsin.
Yok yok annem, at da öyle gideyim, tamam. Çok durdum.
Tamam. Tamamdır.
Koy anneciğim kaşığı.
Bir de ben atayım.
Teşekkürler.
Ver bir dakika.
Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin? Nasıl bir tatlı, tadı nasıl anlatır mısın? Sera. Bir şey söylemek ister misin? Kapatıyorum.
Tamam, bu artık ceviz bitti. Bunu da bir daha atayım.
El salladı arkadaşlarına. Güllaç yaptı benim kızım, değil mi?
Güzel.
Görüşürüz.